Değerli meslektaşlarımız, saygıdeğer misafirlerimiz, Mali Müşavirler Muhasebe Kurulu'na hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ee, biliyorsunuz genel kurulumuzu yönetmek için bir divana ihtiyacımız var. Elimde bir önerge var, onu okumak istiyorum sizlere. Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği Karşıyaka Şubesi Genel Kurulu'na. Genel Kurulumuzda divanda görev almak üzere Mehmet Özdil, Tülay Budak ve Nazife Erol'u öneriyoruz. Önerenler Ayşegül Tezcan, İbrahim Öztürk, Erkan Yıldırım, Selim Uzun, Özlem Tozak. Ee, başka önergesi olan var mı? Ee, bu önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ee, divanı yerlerine arz ediyorum ve genel kurulumuzu yönetmek üzere sözü kendilerine bırakıyorum.
Arkadaşlar cümleten dernek genel kurulumuza hoş geldiniz. Gündem gereği Divan Genel Kurulu tutanaklarının imzalanma yetkisinin Divan Kurulu'na verilmesi. Bunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
S K B
Tamam. Evet arkadaşlar. Gündemimizin dördüncü maddesi kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve şu anda ebediyete göç eden, aramızdan ayrılan malum e, meslektaşlarımız için saygı duruşu ve arkasından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Buyurun.
Yönetim Kurulu adına Şube Başkanımız nerede? Selim Bey buyurun. Misafirler bir sonra. Bir saniye.